Çok büyük bir değişim olacak burada. O yüzden bu odaya iyice bakmanızı istiyorum. Gerçekten inanamayacaksınız bu odanın büyük değişimine. Günaydın, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltımızı yaptık. Vitamin ilacım var. Onu içiyorum. Bilenleriniz olduğu kadar büyük ihtimalle bilmeyenleriniz de vardır. Yukarının inşaatı bitti. Sonra biz aşağıya indik. Bizim evi yaptırdık derken şimdi sıra nereye geldi? Kardeşimin odasını yenilemeye ve annemin odasını da yenileyeceğiz. E, kardeşim için ben birkaç tane malzeme çıkardım bizim evden. Gene onu göstereyim. Artık evimde hiç pembe eşya kalmadı. Bazılarını kayınvalideme vermiştim. Bazılarını da şimdi kardeşime vereceğim. Şimdi neler vereceklerimi de göstereyim. Şöyle plastik askılarım var. Bunlar Ikea'dandı. Şöyle cupcake'li pembe saatim var. Belki hatırlayanlar vardır. Bu çok öncesinde mutfağımda asılıydı. Hala da seviyorum bunu. Güzel bir saat. Şöyle altın sarısı çerçevelerim var. Bilmiyorum bunları kullanırım ama ben kullanmayacağım için e, anneme vermek istedim. Bu poşette de <laughs> dubeller var. E, işte vidalar var, çiviler var. Şöyle altın sarısı Casio saatim var. Bunun aynısının grisi de var bende. E, zaten altın sarısı bir saatim olduğu için bunu da kullanmıyordum. Şimdi bu poşettekiler bu kadardı. Şurada bir gece lambam var. Bunu ben yatak odamda kullanıyordum. Bu altı demir. Çok güzel bir aydınlatma aslında bu. Bir tanesi kayınvalidemde, bir tanesi de kardeşimde dursun istedim. Bir de şöyle bir aynam var. Daha önce de bunu ben salonumda kullanıyordum ama boyutları küçük olduğu için hoş durmuyordu. Odasında kullanır diye bu aynamı da götüreceğim. Şöyle yine cupcake'li bir yastığım var. O da çok tatlı bir renkte. Tül perdem. Bunu da odasına asacağız. Bir de şöyle iki adet rafımız var. Bunu da odasında kullanır diye düşündüm. Son olarak da şurada e, pembe renkte store perdem var. Evet, şimdi evden çıktık ve yüz bire geldik. Çalışma masası aldık. Şansımıza ilk girdiğimiz yüz birde bulduk. Böyle arabaya da yığdık böyle bütün eşyaları.
Araba doldu. <laughs>
Bagajda da eşyalar var. Güzel olacak. Gardırobu da beyazdı. Bu da beyaz oldu.
Sevinsin ya.
Evet, biz şimdi annemlere geldik. Bu odadan başlıyoruz. Buradaki duvar kağıtlarını sökmekle işimize başladık.
Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel. I can't sleep when you're not talking to me. Got me suffering in silence, Can't breathe when you're not here. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my face. Say it to my face. I know that you feel some type of way, girl. You don't say it to my face, though. Just say it to my, to my face. Say it to my face. To my Who's making the rules I abuse? I'm confused enough.
Duvar kağıtlarımızı söktük. Alçı yapılması gereken yerlerde alçı yaptık. Bu bizi bayağı bir hayli zorladı bu arada. Yaklaşık beş saattir falan e, burayla uğraşıyoruz. Sadece duvarları kazımakla ve alçılarını yapmakla uğraşıyoruz. Bir de e, tavana da alçı yapıldı. Bunların hızlı kuruması için vantilatörlerimizi açtık. Hani hem hızlı bir şekilde kurusun ve e, tavanımızı boyamaya başlayalım diye. Bu arada şu avizeye iyice bakın, tamam mı? Şuradaki avizeye iyice bakın. Şimdi tavanlar boyandıktan sonra buradaki avize de değişecek ve bu avizeyi aldık. Bu avizeyi takacağız. Çok büyük bir değişim olacak burada. O yüzden bu odaya iyice bakmanızı istiyorum. Gerçekten inanamayacaksınız bu odanın büyük değişimine. Annemlerin evinde kardeşimin güzel bir odası var fakat babaannemlerin evinde güzel bir odası yoktu. O yüzden bu odanın değişiminden sonra eminim ki kardeşim de çok mutlu olacaktır. O da zaten içeride bir an önce bitmesini bekliyor, heyecanlı ve mutlu. Bakalım ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Dediğim gibi buranın kurumasını bekliyoruz. Badanamızı yapacağız. Daha sonrasında odamızı yerleştirmeye başlayacağız.
I was ready to surrender my heart to you, only you. These lights all around me keep blinding my eyes from you and the truth. Don't tell me, don't tell me, don't tell me why. I know, no, no, you won't save my life. Save my life. If you keep on, you keep on, you're making the waves. You and I will never be saved.
Kızım yıllar sonra seninle bir daha iş yapmak var. Çocukken hep bana derdin. Her pazar oldu mu baba tık tık yapalım mı, baba tık tık yapalım mı?
<laughs>
Her pazar illaki bir iş yapardık seninle ya.
E Tuğba'ya çok kızanlar da var biliyor musun?
Yok yok hayır kız.
Şey, kızım sen niye hiç durmuyorsun, niye sürekli iş yapıyorsun diyenler var.
Yok hiç kızmasınlar.
Küçükken de böyleydi yani ha.
Ben çocukken de aynıydım.
Ne diyordu sana hafta sonları?
Her baba diyor, her baba pazar oldu mu ne? Baba tık tık yapacağız mı? Sabah erkenden kalktım mı ne?
Yani iş yapacağız mı?
İş yap tabii, iş yapacağız.
Tık tık iş yapmak demek yani. Keserle çivi çakınca tık tık da çıkıyor ya.
Tabii. Ama kızım her pazarda illa bana yardım ederdin zaten sen.
Evet, illaki burada iş çıkardı zaten her pazar.
E, muhakkak yani bizde iş bitmez.
<laughs>
Sen de benim erkek evladım gibi hep bana yardım ederdin yavrum.
Evet. O yüzden birçok iş elimden gelir yani.
O yüzden e, senin şeyinde sıkıntı yok yani sonuç olarak.
Belliymiş böyle olacağı.
Ha, çocukluktan belliydi.
Küçükken, küçükkenden belliymiş böyle olacağı.
Biz iş şeyimiz tükenmezdi.
Boya badana işlerimiz bitti. Şu halime bakar mısınız? Ama biz de bittik. Gerçekten yorulduk ama duvarlarımız şahane oldu. Kurumasını bekliyoruz. E, bu arada biz yemek yiyeceğiz. E, burası kururken. Ondan sonra da
Saat dokuz oldu. on ikiden beri buradayız.
evet, bayağı bayağı oldu.
Kaç saat oldu? Daha buranın yerleşmesi var. Burası bir kurusun. Ondan sonra burası yerleşecek.
Yerleşecek montajlama işlemi var. Korniş falan takacağız, perde takacağız. İşte gardırop var, onu montajlayacağız. Çalışma masasını montajlayacağız. Hani hazır olsa hadi gel getir yerine koy da montajlamak da biraz uzun sürecek gibi ama olsun. Bugün elimizden geldiğince bitirmeye çalışacağız. Stor perdemizi taktık. Tül perdemiz de makinede yıkanıyor. Birkaç dakika öncesinde avizenin eski halini göstermiştim sizlere. Biraz sonra da tamamen yerleşmiş bir şekilde halini göreceksiniz. Montajlamamız gereken ürünler var. Şimdi onları buraya getirip montajlayacağız. Hallettin mi aşkım?
<laughs>
<laughs> İki saattir burada gardırobu kurmak için düşünüyorlar.
Ben küçücük bir televizyon ünitesini zaten zar zor monte etmiştim biliyorsun en son. Bunu ben, bu benlik değil yani. Bu büyük iş.
Zor mu? Oo, kolalar geldi mi?
Gel ye.
Teşekkürler anne.
Al mısın?
Sen, sen de al.
Ben de alırım.
Afiyet olsun.
Yandık, çok sıcak hava.
Tepsi.
Bu arada ben de Aleyna'nın yatağını düzenledim. Böyle pembe pembe bir odası oldu. Perdemizi de taktık. Oh, mis gibi oldu.
Perde taktım da asıl iş bizim burada.
Çok güzel oldu.
Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum.
Asıl iş sizde.
Baksana şuraya şey.
Abu, bu ne?
Böyle bir şeması var. Bu biter mi bilmiyorum.
İki saattir gardıropla uğraşıyorlar Caner'le babam. Sonunda bitti değil mi aşkım?
Bitti, bir kapaklarını takacağız. Bitti o.
Bu arada e, komodini vardı Aleyna'nın. Onu da buraya getirdim. Gece lambasını da böyle üzerine koydum. Çok güzel olmamış mı? Çok tatlı ya. Ben bu odadan <laughs> çıkmak istemiyorum şu anda.
Çok güzel oldu canım.
Saati gece iki yaptık arkadaşlar. Bu odadaki işlerimiz henüz daha bitmedi. O yüzden yarın da devam edeceğiz. Aslında planımızda bu gece biteceği vardı ama bu dolap bizi çok zorladı.
dört saattir bu dolapla uğraştık.
İkinci günden herkese merhabalar. Bugüne pek enerjimiz olmasa da artık bitirmeliyiz değil mi?
Her yerim ağrıyor. Her yerim ağrıyor. Gene elimde bir şema. Yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz yani. Bu sefer de çalışma masasını yapacağız.
Artık bu odada pek fazla bir şey kalmadı. Babam da yatak odasını yapmaya başladı. Oda ne olacak? Biz de babam orayı yapıyorken bunları halledelim dedik. Çalışma masasını montelemek çok kolay oldu değil mi aşkım?
Aşkım dün o gardırobu yaptıktan sonra bu bize çocuk oyuncağı geldi baksana. <laughs> Vallahi bu konularda baya, bayağı kendimi geliştirmiş oldum ben de artık.
Evet, bitiyor.
Her şeyi monteleyebilirim ha.
Çalışma masası da şu şifonyerin hemen yanına gelecek şuraya. Tam da oraya göre olacak. Çok güzel. Alena'nın diğer çalışma masası çok büyüktü. Kitaplığı falan da vardı hemen üzerinde. Hem de kahverengiydi. Onu boyamayalım dedim. En iyisi biz yeni böyle beyaz alalım dedim. Hem de iyi ki de böyle küçük almışız. Çok güzel olacak.
Şu anki hali bu. Şimdi bu üstünü yerleştireceğim.
Altı da bu şekilde.
Şunları da takacağız.
Ve bitecek.
Çek.
İki günlük aralıksız emeğin ardından odamız bitti arkadaşlar. Neler yaptığımızdan detaylı bir şekilde bahsedeyim. Burası daha önceden annemlerin yatak odasıydı. Bu köşeye gerçekten çok bayıldım. Bu saati ben daha önceden mutfağımda kullanıyordum. Buraya hakikaten çok güzel oldu. Her şeyiyle bu oda çok içime sindi ve iki günlük yapmış olduğumuz emeğin bence karşılığını çok güzel aldık. Çok güzel bir oda çıktı. Burada tokaları var, tarağı, asetonu.
İşte deodorantları falan var burada. Saatini, gözlüğünü buraya aldık. Şuna çok bayıldım. Bu çok güzel bir şey. Şunun ışığı yanıyordu. Böyle çok güzel ışık veriyor. Sandalyesini e, değiştireceğiz. İdareten koyduk. Burası bu şekilde oldu. Bilgisayarı burada. Burada bir komodini var. Pembe benim o kadar içimi açtı ki çok güzel, böyle her şey pespembe, çok güzel oldu. Perdelerimiz bu şekilde. Altında da güneşliğimiz var. Şuraya bir boy aynası koyduk. Bu da gayet güzel oldu. Çünkü odada hiç aynası yoktu. Gelelim gardırobumuza. Uzun uğraşlar sonucunda sapasağlam kurabildik nihayetinde. Bu gardırobu biz A yüz birden aldık arkadaşlar. Küçük ama Aleyna'nın bütün eşyaları buna sığdı. Hazır önümüz kışken kışlıklarını yerleştireyim istedim. Burada böyle montları, sweatshirtleri falan var. Altında da okul çantası var. Okul çantalarını buraya koydum. Bu dolabımız bu şekilde. Şimdi buraya gelelim. Burada da yine e, kışlık ürünler ağırlıklı. Burada sweatshirtleri. Şuraya birkaç tane tişört bıraktım. Olur da giyer diye. Burada da eşortman altları var. Burada pantolonları var. Şortlarının hepsini kaldırdım, kot şortlarının. Onlarını bazasının altına yerleştirdim. Lambamızı da gösterelim. Lambamız da böyle oldu. Daha öncesinde hoş olmayan bir lamba vardı burada. Bu gelince çok çok daha iyi oldu. Görmüş olduğunuz gibi ortaya pembe mi pembe çok güzel bir oda çıktı. Gerçekten pembeyi tekrardan sevdirdi diyebilirim. Yani böyle içim açıldı bu odada. Annemlere ne zaman gelsem kesinlikle Aleyna'ya misafir olacağım. Artık sizlere burada veda edeyim. Umarım beni buraya kadar keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.